Birer yalnız mı üzeceğim? Ay ne oldu be, bir şey başladım. Twitch komik anlar. Haydi go. Var var reklam. Aboneler reklam izlemek. Aboneler niye reklam yazıyor ben onu anlamıyorum. Aleykümselam. Vay abla bir çikolatalı kahve denedim hiç. Denemedim.
Sahuru tutacaksınız değil mi sahurunuzu? Ay orucunuzu tutacaksınız değil mi?
Sahur tutacağız evet.
Sahur.
Beyler ben sahur tutuyorum, yemeğimi yer yatarım.
Söz veriyorsan bu hafta full yayın açacağını tutacağım.
Lan her sahur günü yayın var lan o zaman.
Yalan! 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 Yemin et.
Kaç güne bir sahur?
Nasıl?
Ne?
Her gün amına
Her gün sahur.
Hafta sonları da mı tutuyoruz bunu?
Allahsız herif ya.
Ya gerizekalı. Hafta sonları da mı tutuyoruz?
Aa 9 Mart'a girdik.
Aha yandık desin.
Allah hadi ben.
Hadi bakalım.
Karıma sen niye oh diyorsun? Sen zaten hiç öyle bir olayın yoktu.
Sus!
Sus sus.
Çok götten. Ramazan Ramazan öyle giyinilir mi?
Bir hayalim vardı, hep yaptırmak istiyordum. Evet. Şöyle bana oradan bakarak bir yayında fotoğrafımı çeker misin? Uzaklaş! Fotoğrafımı çeker misin şöyle?
3 tane var medium.
Oha. Tam götüme göre.
Oha.
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Abi bu arada benim komisyon işini kapattıktan sonra konuşsak ya.
Nedir abi? Ne istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz? Oğlum hiç komisyon almayalım mı amına?
Ne istiyorsunuz abi?
Böyle fazla mı konuşalım ya? Ne istiyorsunuz abi?
Sana
ne istiyorsunuz amına koyayım ya?
Sana ne yaptım lan?
Kapatalım bu şirketi amına koyayım. Ne istiyorsunuz?
Kırdım da görüverdi hepimizi bir anda.
TP. Ha, pardon, ben
Geliyorum hemen.
TP atalım mı bir anda?
Attım.
Oha.
Arkanızdan geliyor.
<laughs> Bir daha attı.
Altınıza.
Onuruyla oynadık, yazık ya. Aha, hello beautiful.
Lady boy.
Ananı sikeyim.
You will flip?
Yeah?
Okay. Thing gifted if you flip. Thing gifted, flip good.
Really?
Yeah.
Okay. Amına koydum o zaman.
Bismillah. Oh!
Yeah bro! Come on! Give me 10 gifts.
Not now, when I go home.
What the fuck amına koyayım?
Paramı geri istiyorum.
Okay bro. You're eating, not now. Tomorrow sahurda yersin bunu.
Ver bakalım yüzümüzü güldür ya.
Ya öyle olmuyor ki bu işler.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor peki?
Öğret de yapalım bari.
Abi göstereyim mi?
Oha çıkacak mı?
Böyle.
Aa bu neci lan? Bu DHKPC bence aynen öyle. Bu orospu çocuğunun suratı gözükmüyor. Kalitesiz bir orospu çocuğu, PKK'lı olabilir.
Oha.
Bu FETÖ'cü. Bu da FETÖ'cü.
Nasıl ya? Adam çözmüş aga. Çözmüş.
Bu da FETÖ'cü. Bu PKK'lı. Bu FETÖ'cü. Soruları çalmış orospu çocuğu.
İnsanların dış görünüşüne göre yargılamamalıyız arkadaşlar öncelikle bence. Konferans bastım. Aga adam FETÖ'cüymüş. <laughs> Korktum ya.
Kara karası olan varsa burada kara kara.
Oy.
Şöyle çeksin kenara.
Oy.
Siyah Mercedes sağa çek.
Allah.
Oha.
Ya, hadi ya.
Ben sana söyleyeyim, bunlar ibnelik yapıyor ha.
<laughs> Öyle değildir.
Nasıl?
Öyle değildir baba, öyle değildir. Öyle değil, öyle demek istemedim.
İtlik yapıyor, itlik,
İtlik dedi, itlik. O kickte serbest, burada serbest değil o küfür.
Zaten bir şey verdikleri yok. Bir şey mi veriyorlar sana?
Babam bana diyor ki kike geç oğlum lan diyor. Geç oğlum lan diyor.
50 bin dolar verirlerse.
Haksız da değil
50 bin dolar.
Öyle, gülüm, öyle. Anca masrafımıza yeter. Aylık zaten 1,5 milyon yiyoruz zaten.
O fırının içinde ne var baksana. Nasıl ne var fırının içinde?
Aşağı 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 aşağı.
Ha amına koyayım. Siz çok iğrenç insanlarsınız. Domalıyım diye dediğini çok geç fark ettim ya.
Of.
Mikrofonu bozacak bu, mikrofonu bozacak.
Ya.
Çok güzel geliyor lan.
Bak öyle alıyorum tamam mı?
Eray böyle insan gibi yerlerine sürüyor.
Böyle bunu götüne sokar.
Oh.
Kanka bunun var ya müptelası oluyorsun yemin ederim bak.
Abi mükemmel bir şey ya.
Bir düşman kaldı.
Ace salmayan gay.
Kalk bakalım.
Yerleri söyleyin kanka.
Bak bakalım.
Ha söylesenize ben ace atayım ya.
Arka.
Tamam bekle.
Konuşurken ağzından işte balgam tükürüğü gidiyor arkadaşının gözü kapağına.
Dur devam etme.
Acile kaldırıyor. 12 saatte açamadılar gözü, açamadılar. Dayı da acile gidiyor. Onunla beraber acile gidiyor.
Abla kike mi geçiyor? Hayır. Şu anlık yok öyle bir şey. Sadece haberiniz olsun. Çirkenim hoş geldin. Dayı ne oluyor anasını satayım, herkes ağlıyor. Biri kustu. Biri harbi kustu.
Gireceğim. Önden hazırlık değil arkadaşlar. Yani o masada da olsun yani.
İmdat, çok Güzel memişleri olan bir bayan geçmeme izin vermiyor.
Ekrandaki bir şey.
Ayaklarımı iki büklüm yapmaktan diz kapaklarım şu an
Kolumuz.
Duymuyor.
Ya o da bomboş sana konuşuyor hala. Senin tuvaletini biz ne yapak?
Ne oluyor kapım?
3 saat, bak 3 saat oldu gelemedi abi.
Kapı mıydı o?
Duydun değil mi ses? O mesela o da gidiyor mu?
Mesela Nida'nın komşusu olmak istemezdim. Gece kapıyı açtığını düşünsene.
O kadar gidiyor mudur ya?
Olmak istemiyorsunuz lan?
Bence gidiyordur.
Ama böyle ikramiye mikramiye bir şey olmuyor mu böyle? 2-3 aya bir sanki bir şey veriliyor ya böyle. Bayramda bir şeyde sene dönümü öyle bir şey olmuyor mu ya? Çift maaş.
Gerçekmiş.
Kayıp bonusu mu?
Bak o Mavik bak belli başlı.
Kapattıracaksın yine bak. Yok be. Yok. Şakaydı ya memurum.
Dur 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 şarkı şey. Şarkı çok telif.
Mouse orta tekerleğiyle şey Gebze FM ya da Facia'yı açsana. Yürü.
Oğuzhan'cım hoş geldin. 5. ayımız kutlu olsun.
Görebileceğim bir şey yok ki yani.
Şu an bir şey değil mi? O kadar bir şeyleri yapmak için yapıyorsun ki çok belli oluyor ve istekli.
Sikeyim mi seni, onu mu istiyorsun?
Sikebilir misin?
Sikemem ya. Benim kalkmıyor biliyor musun? Problem var.
Gay mi?
Yo, gay değilim, kalkmıyor. Şey problem, genetik problem.
O zaman şöyle yapalım. Sen domal, ben bir arkadaşıma seni siktirip izleyeyim.
Olmaz, o olmaz.
Senin götün de şu an var tertemiz.
Benim götüm aşırı kıllı biliyor musun usta?
Bakabilir miyim?
Yok, olmaz.
Neyse seni o çıktığın annenin amına geri sokayım. Amına kodumun zevksiz gecenin mahsulü döl ısrafı orospu çocuğu. Tipsiz piç bütün isteğimi aldın sabah sabah.
Bir seferinde de şey yazmışlar işte, abim beni patır putur kesti, her yer kan, sıra üst komşularda, üst komşuları kesmeye gidiyor yazmış. Ben de evdeyim, tamam mı? Baba baba piç kurularına bak ya, bu çocukların yakalanıp direkt hapse falan girmesi lazım. Ondan sonra böyle bir şey yapıyor, tamam mı? Polis geliyor eve. Polis eve geliyor. Diyor ki oğlunuz oğlunuzu bıçaklamış diyor. Annem böyle yapıyor. Ne? <laughs> Anne karşındayım.
Anne.
Bak binemedim. Bir tur daha bekle. Geyikler çarptı.
Ha.
Bu ne abi ya?
Yaklaş.
Aa.
Bu ne abi?
Yaklaş yaklaş.
Burada bir şey var.
Evet Sim.
Ömer ne olursa olsun sen benim kardeşimsin.
Kameraya yaklaş. Poz ver.
Abo. Miyav.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
O şekilde yaparken
Ne oldu lan?
Bunu kim yapar Ezgi? Bunu kim yapar?
Evde çete makyaj yapıyordu. Siz bana makyaj yapınca böyle oluyorum bu arada.
Ya?
Her şeyin
bedeli var.
Güzelliğinin de bir gün gelir ödenir öde
Firuze.
Duru bir su gibi, bazen volkan gibi.
Twitch komik anlar mı?